Hoş geldiniz. Alanyaspor'la iki iki berabere kaldık. Ee, Cihan Aydın çok güzel oynadı bu maçta. Kendisini tebrik ediyorum. Yani tabii şöyle bir şey var. Ya niye bu böyle oluyor? Niye, niye bu şöyle oluyor falan gibi artık yorumlara pek girmek istemiyorum. Nedeni çok açık. Birincisi bir e, sabit bir Fenerbahçe düşmanlığı. Bu yeni olan bir şey değil. Bu işte otuz senedir, kırk senedir. Biz çocukken de öyleydi bu işler. Yani her takım taraftarı bir şekilde kendisini diğer takımların, işte başka bir şeylerin düşman olduğunu iddia eder ama yok, biz öyle bir şey iddia etmiyoruz. Biz açık açık zaten savaştık da yani. Şimdi tabii iş bu noktaya gelince e burada da artık e, söylenecek pek bir şey yok. Yani yaşanan pozisyon ortada. Artık yani e, sözün bittiği yer diyoruz hep. E, bu yani artık sözle mücadele edilecek bir durum değil. Bunu artık e, ülkenin yetkili organlarının bir şekilde el atması lazım. Bir şey varsa da artık ortaya çıkması lazım. Bu böyle devam etmesine imkan yok. Yani bu şu anda Fenerbahçe'de bir başkanlık seçimi var. Ee, işte Sayın Ali Koç, Sayın Saadettin Saran arasında geçecek. E, kim başkan olursa olsun, yani milyon dolarlık transferler, işte efendim teknik direktör değişiklikleri, yok işte futbol akılları, sportif direktörler, yani futbolun içerisindeki terimler, şunlar bunlar söylenmesi çok güzel de e işte sahanın içerisinde elle topu uzaklaştıran ceza alanı içindeki adamın pozisyonuna ne var <laughs> bakıyor, ne hakem bakıyor. Yani Pep Guardiola'yı getirseniz ne olur? Kulübü getirseniz ne olur? Yani bu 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 olduğu zaman bu bunu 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 teknik direktörlerle, futbol takımlarıyla bu bunu değiştirmenize imkan yok. Yani o yüzden artık bunu çok ciddi söylüyorum. Memleketimizin çok sağlam kurumları vardır. Bunlar el atarlarsa bu işleri düzeltirler. Bunlar düzeltmeyecek işler değil. Benim nacizane fikrim mesela V A R odasına en basitinden en yakın çözüm, V A R odalarına her kulüpten bir temsilci, yani futbol oyun kurallarına hakim bir temsilci koyun bari de belki hani hiç değilse insanların kafasında şu değişir: ya tamam kardeşim, bizim kulübümüzün de bir temsilcisi var orada, V A R odasında diye hiç değilse belki insanların birazcık olsun gönlünü rahatlatabilirsiniz. Bu da nacizane bir öneridir yani bu videoyu dinleyen, izleyen olursa.
Şimdi maçla ilgili çok şey konuşacağım diyeceğim ama aslında hani çok konuşulacak bir şey yok. Ee, Cihan Aydın e, sanırsam bu eskiden işte kulüp yönetimimiz tarafından da söylenmişti. Futbol Federasyonu'nun toplantısına e, çocuğu Galatasaraylıymış, onun nickiyle katılmış. E şimdi tabii babadır en nihayetinde çocuğunun mutlu olmasını isteyecektir. İşte çocuğuna da en büyük mutluluk ne olur? E çocuğunun tuttuğu takım şampiyon olsun. E, o da mutlu olsun. E, o yüzden de bir baba olarak aslında öyle bakmak lazım olaya biraz da da. Yani niye işte, çünkü sene sezon sonunda çocuğunu mutlu edecek, çocuğu mutlu olacak. E, o yüzden de bunu yapması gayet normal. Yani bu aslında her baba bilir bu duyguyu, çocuğumu mutlu etmek istiyorum. Ha, bu da böyle bir yol seçmiş kendine. E tabii işte hakem olarak hayatına devam ediyor olabilmesi, bu da dediğim gibi bazen bizim ayıbımız mı diye düşünüyorum. Bu bizim ayıbımız derken sadece Sayın Başkan veyahut da başkan adayları, kulüp yöneticileri değil, yani camia olarak, taraftar olarak hepimiz için geçerli bu. Çünkü bazı şeylerle hiç kimse tek başına savaşamaz. Sayın Başkan Aziz Yıldırım, efsane başkanımızın yaptığı şey çok e, olağanüstü bir şeydi. O zamanlar Fenerbahçe'yi aldı, bir noktalara getirdi. Getirirken bu savaşı vermişti. İşte Sayın Ali Koç başkan olmadan önce Fenerbahçe'ye şöyle bir laf söylemişti Sayın Aziz Yıldırım'a. Demişti ki ya Sayın Aziz Yıldırım, yani Aziz Başkan herkesle kavga ediyor. Kavga ederek bir yerlere varamazsınız. Fenerbahçe'yi kavgalardan uzak tutmanız lazım. Fenerbahçe'yi herkesi küstürdünüz. Herkes Fenerbahçe'den nefret ediyor. Yani Aziz Yıldırım çok kavgacı. E işte Aziz Yıldırım kavgacı değildi. Herkes Fenerbahçe düşmanıydı. Siz Aziz Yıldırım herkesi Fenerbahçe düşmanı yaptığını zannediyordunuz. Ha, belki yedinci senenizin sonunda en son yaptığınız, yani bunca senedir çünkü bir sürü hakem hatası oldu. Hiçbirinde çıkıp konuşmadınız. İşte bu son maçta çıkıp konuştuğunuz demek ki herhalde başkanlığı artık iyice öğrendiğiniz anlamına geliyor. Yani Fenerbahçe kimseyle kavga etmez. Fenerbahçe herkesin düşmanıdır. Fenerbahçe ile kavga edilir. Şu anda belki akşam yattığınız zaman Aziz Yıldırım'a şu anda belki hak veriyorsunuzdur. Ama tabii yedi yıl geçtikten sonra çok da pek bir önemi kalmıyor bazı şeylerin. O yüzden Fenerbahçe herkesin bir numaralı düşmanıdır. Fenerbahçe'ye kim başkan olacaksa, Saadettin Saran mı olacak, Ali Koç tekrar devam mı edecek, başka birisi mi olacak? Kim olacaksa ilk bilmesi gereken konu budur. Herkes Fenerbahçe'ye düşmandır. Bak rakip, rakip demiyorum. Çok isterdim yani ezeli rakiplerimiz falan demeyi çok isterdim yani ama öyle bir durum söz konusu değil.
Fenerbahçe'ye düşmanlardır yani. Bu kadar basit. Mesela en son Cihan Aydın'ın vermiş olduğu penaltıdan sonra şunu bekliyor insanlar. Ya penaltımızı vermiyor, görmüyor musunuz? Yo, insanlar görüyor, tam tersine. Bakın bugün Galatasaraylısı ve Beşiktaşlısı bundan keyif alıyor. Beşiktaşlılar bilmem neler artık zaten maç <laughs> şeylerini bırakmışlar. Yani Fenerbahçe'nin başına adaletsiz bir şey gelsin de biz onunla şamata yapalım. Onu istiyorlar, ondan haz alıyorlar artık. Yani mesela Fenerbahçeli arkadaşlar var. <laughs> İnsanlar birbirlerine söylüyor. Ya kardeşim diyor, bizim maçta görmüyor musun adamın eline çarpıyor diyor. Ya canım kardeşim, sevgili renktaşım, onlar görüyor zaten. Hepsi görüyor ama ondan zevk alıyor. Yani artık şu hale gelmiş, Fenerbahçe'ye adaletsiz bir şey yapılsın, biz de oturalım hem gülelim hem haz duyalım. Anlatabiliyor muyum? Yani mahallede sürekli dayak yiyen çocuk gibi olmuş Fenerbahçe. İnşallah yeni gelecek olan, artık kim gelecekse, ben çok başkanlarla alakalı program yapmak istemiyorum. Çünkü ben şunu e, düşünüyorum. E, kulüp siyaseti, kulüp içi siyaseti, işte aman o başkan olsun, bu başkan olsun, onu destekleyeyim, bunu destekleyeyim. Fenerbahçelilerin arasında maalesef e, sıkıntı yaratıyor, birbirinden uzaklaştırıyor, kopukluk yaratıyor. Ben bunu istemem. Benim için Fenerbahçeli olan herkes Fenerbahçelidir. Fenerbahçeli olanı severim ben. Ayırmam. O yüzden başkanlık seçimleri hakkında hani o mu olsun bu mu olsun. Vallahi Fenerbahçe'yi başarıya kim taşıyacaksa, Fenerbahçe'yi bu sıkıntılı dönemlerinden kim çıkartacaksa, futbolla alakalı konuşuyorum. Fenerbahçe'nin bu artık sosyal medyada şurada burada yerin dibine sokulmasını kim engelleyecekse, kim Fenerbahçe'yi şaha kaldıracaksa ben o gelsin, devam etsin. Hiç benim için sıkıntı değil. Tekrar Alanya maçına dönecek olursak şimdi hakkını teslim etmek isterim. Alanyaspor gerçekten güzel bir takım kurmuş. Çok sağlam bir takım kurmuş. Fenerbahçe'de şunu gördük ki işte yeni transferler olmadan e, pek bir anlam ifade etmiyor. Tabii bunu göreceğiz. Maçın adamı kim diye soracak olursanız, öyle bir sorunuz varsa. <laughs> E, maçın adamını ben direkt Tedesco derim. Hem maçın içinde yaptığı, maçı çevirmek için yaptığı hamlelerle hem de maçtan sonraki basın toplantısıyla. Basın toplantısında şu, yani aslında çok doğru bir tespit. Özgüveni Fenerbahçe'nin kalmamış. Geri çekiliyor takım. Bu demek değildir ki kardeşim geri çekiliyorsa takımı ileriye taşı. İşte bu kolay olmuyor. Bu psikolojik artık öyle bir işlemiş ki takımın geri çekilme olayı. Ya bunun Mourinho ile de pek bir alakası yok. Yani Mourinho takımı geri çekiyor değil. Yani Fenerbahçe'nin özgüveni kalmamış. Yani büyük takım, büyük takım Ee, ya gol de yersin, şu da yersin, bu da yersin ama ben güçlüyüm dersin. Maçta kaybedebilirsin ama maçın içinde o büyük gücünü hissedersin, korkmazsın yani. İşte bunu belki geri kazandırabilecek, çünkü tespitleri çok doğru. Geri çekiliyoruz, özgüvenimiz yok. İşte belki bunları kazandırırsa belki Sayın Tedesco başarılı olur. Belki işte artık yeni seçilecek olan yönetim kim seçilecekse onunla da devam kararı alıp devam ederlerse, sahip çıkarlarsa her şeyden önce ben başarılı olacağına inanıyorum. O yüzden ben maçın adamı Tedesco diyorum. Tek tek Fenerbahçeli futbolculara değinmeyi pek istemiyorum ama mecbur kalıyorum. Birincisi Talisca. Şimdi ben Fenerbahçe, Talisca penaltı kaçırdı. Göztepe maçında da kaçırdı. Ben Fenerbahçe Talisca'yı almak istediği zaman Talisca'yı istemeyenlerden biriyim. Ya istemememin nedeni Talisca çok kalitesiz, çok kötü, çok <laughs> vasat bir oyuncu olduğundan değil. Ben Fenerbahçe'nin işine yaramayacağına inandığım içindi. Ya benim için daha anlamlı olan iki tane ona vereceğim parayla çok sağlam iki tane Fred ve Szymański'yi destekleyen, hatta onlardan daha iyi olamadı. Yani iki tane merkez orta saha alınmasını istiyorum ben şahsen ama bu tabii benim şahsi görüşümdür. Talisca'yı istemiyordum. Ama bizim camiada artık bir şeyler var. Ben buradan tekrar söylüyorum. Kimseye buradan bir şey öğretemem, benim haddime değil. Herkes herkesten daha iyi Fenerbahçelidir. Ama şimdi tabii jenerasyon farkı var, yaş farkı var. Yani ben gençlere özellikle buradan e, sesleniyorum. Sosyal medyayı çok iyi kullanıyorlar, çok şey yapıyorlar. Ya ben artık spor yorumcularına, yani futbol yorumlayan, özellikle Fenerbahçe yorumlayan e, piyasadaki adamlara güvenmeyin. Ya artık şöyle bir şey oluşmuş. Bakın Beşiktaşlı ve Galatasaraylı yorumcular Fenerbahçe yorumluyorlar. Ya bu, bu çok acayip tehlikeli bir şey. <laughs> Yani çünkü anlamıyorsunuz. Sizin iyiliğinize yani iyiliğiniz için söylediğini zannediyorsunuz. Öyle bir şey yok. Ya ben çok açık söyleyeyim yani bugün bir Beşiktaş'ta eğer bir Fenerbahçeli futbolcuyu övüyorsa muhtemelen o futbolcu kötüdür. Veyahut da bir Galatasaraylı yorumcu bir Fenerbahçeli futbolcuyu övüyorsa <laughs> muhtemelen o futbolcu kötüdür. Veyahut da bir Galatasaraylı bir Beşiktaşlı bir futbolcuyu kötü diyorsa muhtemelen o da Fenerbahçe'nin iyiliği için oradadır yani. Anlatabiliyor muyum? Çünkü çok e, şey bir konu bu. Yani irdelenmesi gereken bir konu bu. Yani o yüzden bu insanlara güvenilmez. Talisca örneği yani Beşiktaşlılar çıktı ya. Beşiktaşlılar sattı. Abi şöyle oyuncu Fener'e gelirse ki işte Beşiktaşlı yorumcular var hepinizin bildiği. Fener'e gelirse uçar, kaçar, bilmem ne yapar. E uçup kaçmıyor işte.
Kaçamaz, uçamaz. Çünkü yok öyle bir şey yok yani. Genç değil artık, bitmiş gitmiş. Başka liglere gitmiş, şöyle olmuş, böyle olmuş. Ha, bizim ligimizde dediğim gibi arada bir girer. Bir frikik olur, frikik atar falan yapar ama bir defansif özelliği yoktur. Artık çağımızda öyle bir şey yok. Yani sen yeni bir hoca getiriyorsan, yeni jenerasyon hoca getiriyorsan bu adamlara e, yani bu oyuncularla olmaz. O yüzden şu anda bak ortada yok o Beşiktaşlı yorumcular. Oturup dalga geçiyorlar seninle yani. E şöyle açardı, böyle kaçardı. E Fenerbahçeli yorumcular da öyle. Talisca gelsin Fener kesin falan diyen adamlar vardı. Yoklar ortada. O yüzden yani ben bunlara pek itibar göstermemesini özellikle genç jenerasyon. Ya benim aklıma ihtiyacı yok kimsenin ama yani ama durum da ortada. Durum da ortada. O yüzden yani iki puan şey iki tane penaltı çok önemli maçlarda böyle labali penaltı atılmaz. Gerçekten atılmaz yani, sinir bozucu. E şimdi İrfan Can'a da değinmek istiyorum. Ya kaleciler çok büyük hatalar yaparlar. Ben Volkan'ın bir Schalke maçında yaptığı hatayı hatırlıyorum. Ama tabii burada şimdi hafta içi yok bacak bacak üstüne atmış, öyle yapmış, böyle yapmış, bilmem ne yapmış. Ya Fenerbahçe futbolcuları, Fenerbahçe hakkında herkes bir şeyler söyler eder. Bir kaleci olarak senin yüzde yüz motivasyonla oynaman lazım. Ya o topu tutup yani artık almışsın topu yani. Yani bu gerçekten inanılmaz. Çok yani buradan çok kötülemek istemiyorum. Çünkü hem yani Tedesco'nun Tedesco'nun yaptığı maç içindeki hamlelerden sonra tekrar bir geri dönüş sağlamasına sevinirken böyle bir şey yapmam bir Fenerbahçeli olarak yani hem beni çok yani çok sinirlendim gerçekten. Çünkü galip geliyorduk. Birincisi bu. İkincisi ha bir Fenerbahçe kalecisi nasıl böyle bir şey yapar? Yani ona sinirleniyorum, üzülüyorum. İnsan açısından da vicdanen hakikaten İrfan'a da çok üzülüyorum. Şimdi Fenerbahçeliliğimin, Fenerbahçeliliğim önde. Hani tabii çocuğa küfür etmek, şunu yapmak, bunu yapmak kolay. Zaten sinirden o anda ediyorsunuz, <laughs> bağırıyorsunuz, çağırıyorsunuz ama diyorum ya e, lig uzun, e, Fenerbahçe'nin de ikinci kalecisi e, çok üzerine gidilmesini e, ben düşünmüyorum. Yani gidilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ama tabii yaptığı Fenerbahçe kalesini bir daha zor görür muhtemelen. Ya devre arası işte bir, bir tane daha kaleci almıştık. O herhalde bundan sonra düşünülür diye tahmin ediyorum. Ya da belki Tedesco düşünmez, tekrar ona güvenini, çünkü basın toplantısında da çok güzel söylediği gibi yani tamam kaleci hatadır, teknik hatası vardır ama artık o pozisyonda orada takımın geri çekilip orta yaptırıp falan yani Alanyaspor maçı almak için uğraşırken sen de aman deyip kork yani korkmayacak ya. Fenerbahçe korkmaz yani.
Neyse şimdi tabii bir e, şunu söyleyeceğim. Bir Galatasaray Frankfurt'la oynadı. Galatasaray yorumları yapmam şey değil ama ben şunu e, denkleştirmek için, kıyaslamak için yapıyorum. Şimdi ne kadar güzel değil mi? Sen çıkıyorsun Avrupa'da, Şampiyonlar Ligi'nde Sane, Saneler bilmem yani nereden geldiği belli olmayan paralarla milyonlarca dolarlık transferler yapıyorsun. Gövde gösterileri, şunlar bunlar falan filan, bunlar iyi. E çıkıyorsun Frankfurt'tan zınk diyorsun, ilk maçında beş tane yiyorsun. Ve Frankfurt'u yani elebil-, yenebileceğini düşünüyorsun senin bütün yorumcuların. Kaskas öyle bağırıyorlar, çağırıyorlar. Sonra geliyorsun. Ne kadar güzel değil mi? Herkes şöyle diyor. Ya işte Galatasaray iyi oynadı ama beş yedi. Ya Okan Hoca dersine biraz daha çalışmalısın. Şimdi Fenerbahçe Avrupa'dan yenildiği zaman bak Galatasaray camiası ne kadar güzel değil mi? Bak Fenerbahçeliler ne yapıyor? Fenerbahçe gidiyor Avrupa'da diyelim bir maç kaybediyor. Hocasına kim olursa olsun, Mourinho değil konu. Kim olursa olsun geliyor buraya, bu ne biçim adam? Bundan adam olur mu? Omurgasız, haysiyetsiz, şerefsiz yerin dibine sokuyorsun. Bu adamlar niye koruyorlar? Bak Okan Buruk ne kadar güzel çıktı basın toplantısına. Ben de hakemlerden memnun değilim. E onlar da senden değildir herhalde bu skordan baktığın zaman. E bak biz Alanya, Alanya ile berabere kalıyoruz. Herhangi bir takımla bir berabere kalıyoruz. Bütün medya dünyayı başına yıkıyor Fenerbahçe'nin. Ya bu skandal değil mi? Ya bu skandal değil mi kardeşim? yetmiş beş milyon seksen milyon euro bir futbolcuya Türkiye'nin en büyük bonservis ücretini veriyorsun. Maaşını falan saymıyorum. E sen niye aldın bunu? Yani Türkiye Ligi'nde şampiyon olmak için mi aldın? Yo, e abi tamam. Yedek şeydi, sakat da oynayamadı. <laughs> Yani sakat olduğu için mi beş yedin yani? E sen Sané'yi almıştın yani. Ha, bunu niye söylüyorum biliyor musun? Galatasaraylılara söylemiyorum. Çünkü bunları Fenerbahçeliler dile getiriyordu. Benim kendi arkadaşlarım da öyle. Abi Sané'yi aldı Galatasaray bana söylüyordu yani. Ben burada bu sözlerimi Galatasaraylılara söylemiyorum. Galatasaray kadrosunu öven, Galatasaray'ı böyle ayağa kaldıran, şahlandıran Fenerbahçelilere söylüyorum ben burada. E nerede oğlum sizin hani Sane Sane diyordunuz, Galatasaray Sané'yi aldı diyordunuz, ağlıyordunuz. E nerede? Nerede yani? Niye şimdi çıkıp bir şey söylemiyorsunuz? Ayıptır yani bak. Tekrar altını çiziyorum. Galatasaraylılara değil burada sözüm. Galatasaray kadrolarına hayranlıkla bakan, şey yapan, onları böyle yere göğe sığdıramayan, olduğundan fazla büyüten, kendi takımını da kendi golcülerine küfür eden adamlardan bahsediyorum yani. Senin golcün var, karşı takımın golcüsü var. Karşı takımın golcüsünün piyasası biraz daha iyi olabilir. Sen kendi takımın golcüsüne niye küfür ediyorsun ya?
E nerede bak şimdi Galatasaray Sané'yi aldı diye sen kendi de camiana küfür ettin. E şimdi çıkıp de ki ya kusura bakmayın böyle böyle, hala pişkin pişkin de etrafta dolanıyorsunuz yani. O da ayrı bir konu. Demek ki diyorum ya, hep diyorum jenerasyon farkı var, biz böyle değildik. Bu pazar günü bir Fenerbahçe seçimi var. Ee, hayırlı olan olsun. İnşallah Fenerbahçe için hayırlısı neyse o olsun. Ee, Fenerbahçe'yi başarıya götürebilecek olan, Fenerbahçe'yi istediği eski şaşalı dönemlerine döndürebilecek olan, Fenerbahçe'de özellikle benim için bir hoca istikrarı, iki basın medya ilişkileri, üç kulübün artık işlemeyen bazı şeyleri var. Ee, bir Fenerbahçe televizyonu falan tekrar ele alınmalı. Bu benim kendi düşüncem. Bir taraftar olarak söylüyorum. Bütün bunları tekrar alıp Fenerbahçe'yi şahlandırabilecek kimse e, umarım e, Allah'tan hayırlısı olur. Fenerbahçe'ye başkan olur. E, biz de bundan sonra mutlu oluruz. Dinlediğiniz için e, teşekkür ederim. Beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.